Çok teşekkür ederiz. Bir tarafta Alev Hanım, bir tarafta Ayfer Hanım. Toplandık efendim final için. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Değil mi? Zaferin tadı ikinizin de damağında. Niteliklerimizi ortaya koyalım. <laughs> Sonrasında geriye bir tek şu harf tablosuna bakmak kalsın. Çıksın karşımıza. Tamam, A harfi kendisini gösterdi. Hemen zarını da göndersin. Müsaade ederseniz ben bastım. İkinizin de ismi A harfiyle başlıyor. Ümit ediyorum ki bir tarafı güldürecek ya, ikinizi birden mutlu etsin bir taraftan da. Gelsin. Arkasından, hemen ardından. Ah, buyurun.
Ard arda.
Ard arda olabilir. Ama daha fiyakalı bir şey aramışız hmm. biz. Hemen arkasından, hemen ardı sıra.
Ardı sıra.
Hmm, bence o arttan kurtarın kendinizi. Hmm. Arkadan, arttan kurtarın kendinizi. Ben de şu dördü üçe indireyim. Harf sayısını size bir göstereyim. Beş, sekiz harfli bir kelime. Pek bir şey ifade etmediyse eğer, şöyle diyeyim. Zinde ile kafiyelidir. Hop hop, burası bastı.
Akabinde.
Akabinde Alev Hanım'a kazandırdı iki puanı. Hemen geçiyorum B harfine efendim. Ümit ediyorum orada daha az uğraştıracak bir şey çıkacak karşınıza. <clears throat> Zarını o ümitle döndürüyorum. B harfinden üç puanlık bir soru. Hemen gelsin. Kızıla yakın kahverengine adını veren madendir efendim. B, B.
Bor.
Bor madeni mi derler kızıla yakın kahverengiye? Bor rengi yok demezler.
Bakır.
Hmm.
Bakır rengi derler. Beş yaptınız peteğinizi. Böylelikle ulaştık C harfine. Ha gayret efendim, C harfi sizin olmalı. Hatta zarı da sizin olsun. Buyurun Ayfer Hanım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Üç puanlık sorunuzu hemen okurum. Zaten çok basit. Mecazen donuk ve durgun. C. Mecazi olduğunu unutmayalım.
Cansız.
Cansız. Tebrik ederim, tebrik ederim. Hayranlığım bir kat daha arttı. Hemen müsaadenizle Ç harfine geçerim. Ama Ç harfini Ayfer Hanım kazansın istiyorum. Onu da söyleyeyim. <laughs> Tamam. Dönsün. İki puan mı? Dur bakalım nasıl bir soru. İş, işi için emek sarf etmeyi seven, gayretli, Ç. Hop.
Çabalı.
Çabalı. Daha basitini bulur Ayfer Hanım.
Çaba.
Basmak lazım önce.
Çaba.
Değil.
Değil.
Değil. Nasıl bir çocuk bu çocuk? İşi için emek sarf etmeyi seven bir çocuk.
Çırpınan. Çırpınmak.
Çırpınan. İşi için sürekli çırpınan bir çocuk. Çırpınmak da değil.
Hmm.
Çok gayretli bir öğrenci.
Çalışkan.
Çalışkan bir öğrenci. Evet, iki puanı kenara koydunuz efendim. Biraz böyle şanssız bir başlangıç olmuştu. Olsun. Aradaki fark çok uzaklaşmadan, çok artmadan bakın D harfinde yakalayacaksınız hayırlısıyla. Dönsün. üç puan kazandırabilir. Nasıl sorulmuştur peki? Karşılıklı olarak birbirini hırpalarcasına tartışmak, kavga etmek. D. Hop.
Didişmek.
Didişmek kesinlikle doğru cevap. Tamam. Tanıdığımız Ayfer Hanım efendim, tanıştırayım sizi de. <laughs> Buyurun, E harfine geçtiler. Zarı da kendilerine verdik. Ayfer Hanım buyurun, zar sizin. Döndü dolaştı, beş puanda durdu. Ne güzel oldu. Hemen okurum. Diyor ki konutlardan çıkan çöpler. E. Onların bir adı var.
Evet.
Genel bir adı, ne diyorlar?
Evsel atık.
Evsel atık diyorlar. Bu da Önder'in değiştiği cevap oldu. Hızlı başladık vallahi. Önce bir Alev Hanım yaktı ortalığı, sonra siz toparlıyorsunuz.
Sırayla paslaşacağız.
Güzel ama şu noktadan itibaren dur bakalım ne tarafa doğru gidecek. F harfi ilk satırı bitirecek olan harf. Peteğinde var altı tane soru. Biz ikincisiyle haşır neşir olacağız ki en basitlerinden ikincisi işte. Görelim. Jeolojik hayvan bitki kalıntısı, taşıl da derler, F harfiyle başlar. F, F, F.
Fosil.
Fosildir efendim o. onu on iki yapar. Erken mi basmaya başladınız biraz?
Yok, biraz geç kaldım.
Canın sağ olsun.
<laughs>
G harfiyle hızlanırız efendim. Buyurun, zar sizin olsun. G harfinden dört puan. Hmm. Soru biraz garip ama. Muhtemelen dağarcığınızda var. Ama uzun yıllardır kullanmadığınızdan eminim. Buyurun. İçi kürk veya peluşlu kalın ceket. G. Buyurun.
Gocuk.
Gocuk kesinlikle doğru cevap. Artık bir efekt gibi bir kelime. Gocuk. Ne yazık ki pek yaşamıyor, kullanılmıyor.
Evet.
Buyurun H harfine. Zarını da döndürelim. üç puan değerindeki şu soruyu hemen okuyalım. Demiş ki melez anlamındadır, batı kökenli bir sözdür. H.
Hibrit.
Alev Hanım. Sanki yani bir yere gittiniz de geri geldiniz gibi oldu. <laughs> Buyurun buyurun, aynen devam, aynen devam. I mı İ mi? Önce onu öğreneceğiz. Güzel. dört puan değerinde, demek ki İ harfiyle başlıyor. Hiç de zor bir soru değil açıkça söyleyeyim. Basan alır. Öyle bir soru. dört puan kazandıracak olmasına rağmen veremin nostaljik adı. İ, İ, İ. Nedir?
İnce hastalık.
İnce hastalık kesinlikle doğru.
Böylelikle geçtik K harfine, yani yarışmanın tam ortasına varmaya bir tane zar kaldı. Önce şunu bir döndürelim. K harfininki gelsin. Önce şunu bir döndürelim. Sonra bir tane daha var. dört puan değerindeymiş yine. Gelsin. Efendim başka bir şey olarak da biliriz bunu. Aynı zamanda kırk dört okkalık eski bir ağırlık birimidir. K. Buyurun.
Kilogram.
Kilogram. kırk dört okkaydı. Yok. O mes.
Külçe
Külçe.
mi acaba değil.
Hayır. Aynı zamanda bu K harfiyle başlayan kelime bir tartı aletinin de adıdır efendim. Hoppa.
Kantar.
Kantar kesinlikle doğru cevap. on dokuza on altı oldu kasamız. İşte bahsi geçen L harfiyle birlikte yarışmanın tam ortasındayız. Zar dönsün. altı puan mı? Aman ya Rabbi. Balıkçılıkla ilginiz var mı efendim?
Maalesef.
Karadenizliyim sadece.
Karadenizliyim sadece.
<laughs>
Yeter de artar bile belki.
Balık yiyoruz.
Bu galiba e, tatlı sularda yaşayan bir hayvancağız. Bir görelim. Oltaya kolay gelmesiyle tanınan mavi yeşil bir balık. L.
Lüfer.
Lüfer oltaya kolay gelmez.
Aklıma gelen balık.
Ya oltayı insan elinden alır neredeyse.
Evet.
Öyle bir balıktır. Bunun tabirleri de vardır efendim dilimizde. Ya hemen atladın. Nokta nokta sazan gibi.
Aa, yani.
Hı, sazan gibi atladın derler. Bir de bunu söylerler. Neydi adı? Çıkmaz mı?
Gün çıkmıyor.
Çıkmaz mı?
Yok.
O zaman bu kırmızıyı yakarım. Sonra o altıyı beşe indiririm. Bir harf sayısını görün isterim. Beş harfli de olabilirdi. Fakat hatta gündelik konuşmada beş harfli kullanan, ismini beş harfli söyleyenlere daha fazla rastladım.
Hmm.
Ama kaynaklar altı harfli diyor. Sonuna bir harf daha eklemişler. Pek bir şey ifade etmedi mi?
Yok.
Maalesef.
Etmediyse o zaman şöyle diyeyim, balinayla kafiyeli. Hoppa.
Labina.
Labina. Bir harf değişik. Bir daha deneme. Buyurun.
Lakina.
Lakina. Bunlar çok güzel balık isimleri.
Lazina.
Lazina. Karadenizli bir balık. Hayır değil. Dudaklar birbirine değecek. Hop.
Lamina.
Lamina. Değil. Hop.
Libina.
Libina. Yok, o la'yı değiştirmeyin. La güzel. Hop.
Labina.
B'yi söylediler. Alev Hanım'ın ilk tercihi Labina'ydı. Başka bir harf lazım ama yine dudaklar birbirine değmeli o harfi söylerken. Hop.
Lapina.
Lapina.
Oltaya çabuk geliyormuş ama bize çabuk gelmedi.
Aynen öyle.
Bizi bizi fazlaca uğraştırdı efendim.
Bize çok zor geldi.
Böylelikle tam ortasına vardık. Gördüğünüz üzere yirmiye on dokuz böyle devam edeceğinizden emindim zaten. Şimdi de M harfiyle haşır neşir olacaksınız. Buyurun Ayfer Hanım, zar yine sizin olsun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bak geçen sefer dörtten aşağı atmamıştınız.
Ha, üç geldi bu sefer.
Hı hı. Gelsin.
Olsun.
Yargı evi, adalet kapısı. Çok basit. M, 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 M. Burası bastı.
Mahkeme.
Mahkeme cevabıyla on dokuzu yirmi iki yaptı. Haydi yenisi efendim. Beklemeye gerek yok. Bu turu hızlı geçelim biz. Zarı gelsin, döndürelim. Dön bebeğim. Bakalım nasıl bir soru. Oo güzel güzel. Pat diye cevaplanabilecek bir soru. Arapça kökenli azıcık eski mi? Eski de olsa eskimemiş. Okuyalım. Birbirinin aynısı olan yazılı şeylerden her biri. Ne? Buyurun.
Nüsha.
İki nüsha halinde. Kesinlikle doğru cevap. yirmi dörde yirmi iki. Her soruda önder değişebilir vallahi. Öyle Z harfine kadar gidebiliriz. Çok da keyifli olur benim açımdan. <laughs> Gelsin o harfi. O mu Ö mü önce onu görelim. Dön bebeğim. dört puan değerinde bir soru. Hemen okuyalım. Diyor ki alışılmıştan, benzerlerinden farklı olan daha güzeli. Fevkalade. O. Buyurun.
Olağanüstü.
Olağanüstü. Yine duran bir dönemimize denk geldik galiba. Siz böyle yarışıyorsunuz.
Kal gel.
Böyle bir dört beş soruda bir bırakıyorsunuz kendinizi, sonra coşuyorsunuz. Tamam, biz bekliyoruz efendim. Buyurun P harfine.
Yakalayacağım.
Döndürdük, yakalayın. Kaç puanmış? üç puanmış. Peki nasıl sorulmuş? Diyor ki dudu kuşu P. Hoppa.
Papağan.
Papağan onun ismi. Çok güzel, çok güzel. otuz bir oldu bile. Aradaki puan farkı dokuza mı yükseldi ne? Dur bakalım. R harfi, arkasından S harfi. Sonra zaten çok yüksek zarlar gelecek. Değil mi? Moral bozmaya gerek yok. Oo, burada da zaten yüksek bir puan varmış. Hemen okuyorum efendim, basit bir soru, merak etmeyin. Vücutta görülen gevşeklik, ağırlık, tembellik R desem ne dersiniz?
Rehavet.
Rehavet cevabıyla. Biraz geride kalmıştık. Yarısından fazlasını toparlarsınız maşallah. Beklemeye gerek yok efendim. Bu üçüncü satırdır. Artık buralarda yüksek puanlar çıkar karşımıza. Bu S'ninki. Dönüyor. dört puanda mı duruyor? Hemen okuyayım. Demiş ki Farsça kökenli efsane sözünün Türkçe kökenli karşılığını istiyorum sizden. S.
Efsanelere konu olmuş. Bir de
Ee, efsane
S bir. Efsane Farsça kökenli.
serüven değil.
Serüven de Farsça kökenli. S iki.
Evet.
Bu özbeöz Türkçe. S üç olmadı. Canımız sağ olsun dörde düşürdüm üçe. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çıkmaz mı? Bir şey ifade etmedi mi? O zaman eğlence ile kafiyeli olduğunu söylesem.
Şu an gelmedi.
Buyurun. S bir. Silence diyesi geliyor insanın.
Selence.
Yok.
Selence.
Selence. Öyle değil. Efsane malumunuz ağızdan ağza, dilden dile yayılan, buyurun.
Söylence.
Söylence onun ismi. Çok uğraştılar ama.
Buldum ama basamadım.
Evet, çok uğraştılar.
<laughs> Buldum sonunda <laughs> ama basamadım.
O, o yüzden o tarafa gitti bence.
Çok cebelleştim.
Dur bakalım, arada sadece ve sadece iki puan fark kaldı. Ş harfiyle bile önder değişebilir. Zar. Alev Hanım siz döndürün. Çok teşekkür ederim. Ş harfinden size üç puanlık şu soruyu okurum. Gayet basit bir soru, basit bir cevap. Görelim. İnşaat alanı Ş. Hop, burası bastı.
Şantiye.
Şantiye. otuz dörde çıkarttı. Hemen yenisi gelsin efendim. Beklemeye gerek yok. T harfinin zarını görelim. Ayfer Hanım size verelim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Döndü dolaştı. beş puanlık soruda durdu. Arapça kökenli bir kelimedir. Yine eski ama eskimemiş kelimelerdendir. Görelim. Diyor ki yıkıp bozma, harap etme. T, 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 T. Burası bastı.
Tahribat.
Tahribat. Arayı biraz açtılar. Bu olmamalıydı.
Bayağı bir açtım.
Dur bakalım, on puanlık farka olsun. dört kere zar çevireceğiz. Hı hı. Bunun ikisini bile yakalasanız, onlar da yüksek puan gelseler her şey değişir. Buyurun. U mu Ü mü bilmiyorum ama zarı size veriyorum. Alev Hanım'ın altı puanlık bir zarı var. Çok güzel, çok güzel ama soru da biraz zorca açıkçası. Görelim. Efendim, gülgillerden bir bitkinin adıdır. Aynı zamanda sivrisineğe benzer bir böceğin de adıdır. Ü.
Gülgillerden.
Vallahi onu yeni öğrendim.
Bunu bilmem lazım.
Bir, bir, hocam, şimdi hocam yüksek peyzaj mimarı olduğu için böyle şeyleri kesinlikle cevaplaması gerektiğini düşünüyor ama halk ağzındaki ismi olabilir.
<laughs> Meslek icabı en azından. Ya. Hmm, evet.
Yani tekrar ediyorum. Böcek haliyle biliyordum. Daha önce karşıma çıkmıştı. Ama aynı zamanda gülgillerden bir bit...
Üç gül böceği
Üç gül böceği.
öyle bir şey olabilir mi?
Ne güzel, ne kadar romantik bir isimmiş.
Öyle bir şey duydum <laughs> çünkü ama bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Bu çok daha kısa bir şey. Altıyı düşürdüm beşe.
Dört harfli. Sadece ve sadece dört harfli. Ama daha önce karşınıza çıkmamış belli ki.
Yok.
Durum otuz dokuza yirmi dokuz. on puan fark var. Bu sorunun cevabı bize beş puan kazandırabilirdi. Ben kafiyesini söylemeseydim. Ançüez de kafiyelidir. Hoppa.
Üvez.
Üvez kesinlikle doğru cevaptır efendim.
Üvez biliyorum. Sinek oldum bilmiyordum.
Sinek olduğunu bilmiyordunuz.
Evet.
Ben de sinek olarak biliyordum.
Evet.
Gülgillerden olduğunu bilmiyordum.
Yok. Gülgillerden. Üvez'in hatta farklı bir ismi daha var. Şu an aklıma gelmiyor.
Muhtemelen. O daha yaygın kullanılıyordur Allah bilir.
Evet.
Çünkü şeyin e, sözlükte efendim e, başlığın dördüncü ya da beşinci tanımlamasındaydı o gülgillerle ilgili bilgi muhtemelen.
Literatürde daha fazla kullanıyor öyle. Hı.
Neyse. Geride kalan geride kalsın. Durum otuz dokuza otuz üç, halen altı puan gibi bir fark var. Buyurun bakalım V harfi neler saracak başımıza. beş puan. Güzel. Hemen okurum. Sahip olduğum her şey ve hop varlık.
Varlık.
<clears throat> Daha kalıplaşmış bir tabir istiyorum efendim sizden. Biraz daha kalabalık bir şey. Göstereyim mi kaç harfli olduğunu? Gerek yok mu Ayfer?
Varım yoğum.
Varım yoğum kesinlikle gerek yokmuş. kırk dörde otuz üç. Sallamayın öyle başınızı. İki tane soru var. İkisinin de zarı sizin olsun. Buyurun Y harfi. Gelecek. Şimdi dönsün. altı, altı, altı. Evet. Hemen sorusunu görelim efendim. Siyaha yakın kızıl renkteki at donu. Sakin. Y. Buyurun.
Ee, at donu.
At donu derken elbette iç çamaşırından <laughs> bahsetmiyoruz. Yani atın rengi. Ona da at rengi.
Y- yılka mıydı?
Yılkı galiba atın rengi değildi o efendim.
Yılkı.
Böyle hani başıboş dolaşan atlara yılkı diyorlardı ama gelin deneyelim.
Evet.
Yılkı. Yılkı değil.
Değil.
Hmm.
Ayfer Hanım bir fikriniz var mı?
Aynı fikirdeydim esasında. <laughs>
Hmm. O altıları buyurun.
E, yalkı diyeyim ben de.
Yalkı yok. Yanlış yoldasınız.
Ya, evet.
Renkleri düşünün bence. Buyurun buyurun buyurun.
Ee, renk.
Renkleri, atların renkleri. Mesela beyaz ata kır derler.
Kır.
Değil mi? Öyle düşünün.
Yağız.
Yağız. Güzel. Ama güzel. Çünkü çok yaklaştınız. O kadarını söyleyeyim. Hatta şu altıyı müsaadenizle artık bir beşe indireyim. Heh, birini bulmuşsunuz efendim. Alev Hanım bir tanesini bulmuş. Ama yağız siyah renkteki, koyu renkteki atlar için kullanılan bir tabir. Kara atlar için kullanılan bir tabir. Bu diyor ki kızıl renkteki, siyaha yakın kızıl renkteki. Demek ki o yağızın yanına bir de kızıl anlamına gelen bir kelime lazım. Atlar için kullanılan.
Yağız hare.
Yarız, yağız hare. No, değil.
Bakın ne yapalım? Biz bu işi el becerinize bırakalım. Kim daha hızlı basarsa o cevaplasın efendim. Zaten ilk kelime çıktı ortaya. İkinci kelimenin kafiyesi de şudur. Plastik boruyla kafiyelidir. Hop. Burası bastı.
Yağız Doru.
Yağız Doru.
Doru.
Bu kesinlikle doğru cevap. Yiğidin delisi atın dorusu. Duymuş muydunuz onu?
Ama kaybettim.
Yetmedi. Düşürmeseydik onu işte kafiyesiz bulabilseydik efendim halledebilirdik o hadiseyi ama yine altıya ihtiyacımız vardı açıkçası.
Evet. Hı hı.
Canımız sağ olsun. yedi lazım bize ya.
Hı hı.
Z harfini yine size verdim, siz çevirin. altı puan değerinde geliyormuş vallahi. Nasıl sorulmuş? <laughs> Karadeniz yöresine özgü otantik pantolon Laz donu.
Bunu bilmiyorum.
Ama Karadeniz yöresi de yani bir yerden bir yere değişiyor tabii bu isimler. Siz Rizeliydiniz değil mi?
Rizeliyim. Lazlar zaten dört tane ilçede var Rize'de. <laughs> Hepsinde yok yani.
Acaba bu kelime hiç çıkmadı mı karşınıza?
Yok.
Karadeniz yöresine özgü otantik pantolon Laz donu Z ile başlıyor. Bir bulmaca sözlüğünde buldum bu kelimeyi. Çok hoşuma gitti. Kullanayım dedim. Ama açıkçası daha önce Karadenizliler üstünde denedim.
Değişik bir soru.
Evet, cevap veren çıkamadı. <laughs> altıya düşürdüm beşe. beş harfli olduğunu görün diye. Hop.
Zıbın diyeyim.
Zıbın. Vallahi öyle bir şey biliyor musunuz? Onu der gibi başlıyor. Onu der gibi başlıyor. Fakat bitişi şapka der gibi. Şapka ile kafiyeli. Hop.
Zıpka.
Zıpka. Bizim aradığımız cevap. Efendim kırk bire kırk dört. Bu bile aslına
Tebrikler.
Ben de tebrik ederim.
bakarsanız ne kadar sağlam yarışmacıların bir araya geldiğinin bir göstergesidir. Çok çok teşekkür ederim efendim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Siz burada otururken de ben bu bölümü kapatayım müsaadenizle.
Tamamdır.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli iki konukla karşı karşıya geldik. Güzel zaman geçirdik neticede. Sizlere de çok teşekkür ederiz bizlerle birlikte olduğunuz için. E buraya da gelin. Buraya da gelin. Buradaki heyecan daha da katmerli efendim. Gelemiyorsanız da arada dönün bize bakın lütfen. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın.